Merhaba arkadaşlar. Sayfamın ilk onkoloji videosuyla karşınızdayım. Bugün ne kanseri olduğumla ilgili, nasıl teşhis aldığımla ilgili çok kısa bir paylaşımda bulunacağım. Kanserimin ismi nazofarenks, yani geniz eti kanseri. Teşhisimi de hastanelerin kulak burun boğaz bölümünden aldım. Kulak ağrısı şikayetiyle gittiğim muayenede doktorumun geniz etime bakmasıyla ve oradan parça alıp patolojiye göndermesiyle teşhis alma sürecim gerçekleşti. Tabii eş zamanlı olarak da orta kulakta sıvı birikmesi olduğu için oraya tüp takıldı. Bu şekilde geniz eti kanseri olduğumu öğrendim. Süreç bu şekilde başladı. Tabii doktorum aynı zamanda MR istedi. Bu kısa bilgiyi bu kansere sahip olan arkadaşlar faydalansın diye paylaşmak istedim. Onkoloji ile ilgili bu şekilde kısa kısa işinize yarayacak paylaşımlar yapacağım.